Evet arkadaşlar, ilk bölümümüze hoş geldiniz. Shopier'da bu bölümde bir dükkan oluşturacağız. Hesabımızı açacağız ve tüm bilgileri gireceğiz. Bu en önemli bölümlerden bir tanesi. O yüzden siz dükkanınızı henüz oluşturmadıysanız bu bölümü sonuna kadar mutlaka izleyin ve bir yerini kaçırmayın. Ben de videoyu olabildiğince duraksatmadan, yani durdurmadan devam ettirmeye çalışacağım. İsterseniz hemen başlayalım. Şimdi hemen sitemize giriş yapıyoruz. Şu an gördüğünüz gibi karşımızda shopier nokta com sitesi açık. Görmüş olduğunuz gibi. Şimdi ilk yapmamız gereken şey tabii ki sağ üst butonda, sağ üst kısımda bulunan ücretsiz üye ol butonuna tıklamak. Tıklıyoruz ve karşımıza hemen böyle bir ekran geliyor. Şöyle biraz yakınlaştırayım, siz daha rahat görün. Şu an görmüş olduğunuz gibi shopier dükkan adı diyor arkadaşlar. İlk olarak tabii ki belirlememiz gereken şey dükkanımızın adı. Bu ne yaptığınıza bağlı olan bir şey arkadaşlar veya sizin bir marka adınız varsa bunu seçebilirsiniz. Ee, ben kendi dükkanımda Kerdem Shop adını kullanıyorum. Kerdem de Kerim Demir, hani ilk üç harflerini bu şekilde alıp daha sonra Shop koydum ve böyle bir dükkan adı belirlemiştim. Bu eğitim setinde ben şunu düşündüm. Örnek veriyorum, kendimi şöyle şu an bu şekilde, e, tanımlayacağım. Ben Instagram'da bardak satan biriyim. Bardak baskı işiyle uğraşıyorum ve kişiye özel veya o an gündemde ne varsa bardağa basıyorum ve satıyorum. Bu şekilde bir dükkan oluşturacağız ve ben adını şöyle düşündüm. Mutlu Bardaklar diye düşündüm. <laughs> Bence gayet güzel. Şimdi e-posta adresini hemen girelim arkadaşlar. E-posta adresini girdik. Telefon numaramızı girmemizi istiyoruz. Başına sıfır koymadan numaramızı yazıyoruz. Daha sonra şifremizi girmemiz lazım. Tamam, şifremi de girdim. Sanırım her şeyi doldurduk. Daha sonra şu iki şeyi de tik attıktan sonra hesap oluştur butonuna tıklıyoruz. Tıkladıktan sonra çok hızlı bir şekilde dükkanımız açıldı arkadaşlar. Gerçekten bu kadar basit. Yani çok hızlı, bir dakikamızı bile almadan dükkanımızı oluşturmuş olduk. Ama tabii ki böyle mi bitiyor? Hayır, böyle bitmiyor. Ayarlamamız gereken daha birçok yer var arkadaşlar. Dükkanın işleri ilk başlarda birazcık zor olabiliyor. Yani ayarlamamız gereken çok fazla yer olduğu için birazcık zor olabiliyor. Ama hemen sizlerle beraber buraları da geçeceğiz. Hemen kameramı sol tarafa koydum arkadaşlar ve şimdi bu kısmı sizlerle beraber doldurmaya çalışacağız. Görmüş olduğunuz gibi ilk açtığımız zaman bize bazı doldurmamız gereken yerleri söylüyor. Şimdi ilk olarak diyor ki üyelik tipi bireysel, şahıs şirketi veya limited veya anonim şirket diyor arkadaşlar. Sizin bir şirketiniz varsa ve fatura kesiyorsanız şahıs şirketi veya limited şirketi seçebilirsiniz. Ama bireyselseniz, yani hiçbir şirketiniz yoksa bireysel olarak seçebilirsiniz. Vergi konularına daha sonradan geleceğiz. İlerleyen bölümlerde geleceğiz.
Ad diyor arkadaşlar. Hemen adımızı girmemiz gerekiyor buraya ama şunu söylemeliyim. Ad, soyad, T C numarası gibi yerleri daha sonra değiştiremiyorsunuz. Bu yüzden tamamıyla doğru yazmanız ve kendinize ait olan bilgileri yazmanızı öneriyorum. Ee, daha sonradan değiştiremiyorsunuz. Yani buna dikkat etmenizi tavsiye ediyorum sizlere. Ad diyor arkadaşlar. Hemen adımı şöyle gireyim ben. Arkadaşlar bu kısımları iyice doldurun. Ben şu anda videoda olduğum için hepsini doldurmayacağım. Bu kısımları doldurduktan sonra ne yapmamız gerekiyor? Hemen oraya geçelim. Evet, ilk kısımdaki üyelik bilgilerini doldurduktan sonra arkadaşlar bir sonraki adımda bize banka bilgilerini soruyor. İlk baştaki üyelik bilgilerinde ad soyad girdik arkadaşlar ve bu ad soyada, e, ad soyadın sahip olduğu bir banka hesabının I B A N'ını bizden istiyor. Yani başka bir ad olmuyor arkadaşlar. Yani buradaki isim ile burada I B A N'ını yazacağınız kişinin adlarının uyuşması gerekiyor. O yüzden buna da dikkat etmeniz lazım. Ben şimdi hemen I B A N'ımıza giriyorum ve daha sonraki adıma geçiyoruz. Evet, I B A N bilgilerimizi de girdik ve daha sonra böyle bir ekran karşımıza geliyor. Burada yapmamız gereken şey nedir? Shopier'da ne tür ürünlerin veya hizmetlerin satışını yapmayı planlıyorsunuz diyor arkadaşlar. Bu dükkanda veya hesabınızda gözükmüyor. Yani bunu sadece shopier okuyacak. O yüzden buraya açıklayıcı bir şekilde ne satacağınızı yazabilirsiniz. Ben örnek veriyorum, kupa, bardak diyorum ve bu şekilde yazıyorum. Hangi platformda satış yaptığınızı işaretleyiniz diyor arkadaşlar. Siz nerede satış yapacaksanız, yani bu shopier dükkanından nereden kitle çekecekseniz onu seçebilirsiniz. Ben sosyal medyaya tıklıyorum ve daha sonra aşağı inip ilerle diyorum. İlerle dedikten sonra satış sayfaları diyor. Sosyal medyada satış yapacağınız hesaplarınızı belirtiniz diyor. Ben mesela arkadaşlar Instagram'da yapacağım diyelim. Burada Instagram Kerim Demir nokta sıfır diyorum mesela. Örnek veriyorum. Bunları da yaptıktan sonra ilerleye basıyoruz ve karşımıza özet çıkıyor. Yani temel olarak bilgilerimiz burada çıkıyor arkadaşlar. Bunları da girdikten sonra tamamlaya basmamız gerekiyor ama ondan önce size şunu söylemeliyim. Hesabınız ortalama yirmi dört saat içerisinde aktif hale gelmiş olacaktır diyor. Yani shopier öncelikle sizin bilgilerinizi inceliyor. İnceledikten sonra görmüş olduğunuz gibi yirmi dört saat içerisinde hesabınızı aktif hale getiriyor. Tamamla diyoruz. Dedik ve görmüş olduğunuz gibi başvurunuz işleme alındı dedi. Yaklaşık üç dört tane, yani toplamda dört tane, e, alanı geçmemiz gerekiyor arkadaşlar. Buraların bilgilerini tamamıyla doldurduktan sonra Shopier'a bir başvuru gönderiliyor ve yirmi dört saat içerisinde başvurumuz ya onaylanıyor ya da onaylanmıyor. Ama bilgilerinizi doğru giydi-, girdiyseniz Onaylanmama gibi bir ihtimali olmadığını düşünüyorum. Evet, ilk videomuz burada sona eriyor arkadaşlar. Bu videomuzda Shopier'da bir hesap nasıl oluşturulur, dükkanın ilk adımları nasıl tamamlanır bunları gösterdim. Bir sonraki bölümde nasıl dükkanın ayarları yapılır bunları göstereceğim. Dükkanın tüm ayarlarını yapacağız. O videoyu da mutlaka izleyin. Şimdilik benden bu kadar. Görüşmek üzere.